Hepinize yeni bir videodan merhabalar abiler, ablalar, kardeşler, sevgili çocuklar. Bugün neredeyiz? Bugün Şentepe'de Çeri Tantuni'deyiz. Hemen Şentepe son durakta, Teleferiğe yakın bir yerde. bin dokuz yüz seksenden beri hizmet veren bir müessese. Tantuni severler için de buraya geldik. Hadi biz geçelim mekanımızda bir tantuni yiyelim. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
İsim ne kardeşim?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa kardeşim vallahi bin dokuz yüz seksenden beri hizmet veren bir müesseseye geldik. Tantuni.
Hoş geldiniz abi.
Tavuk tantunim var. Bir de et tantuni.
Et tantuni var abi.
Biz et yiyelim. Şimdi tavuk yeriz. Oraya kadar gitmiş. Paraya kıymamış tavuk <laughs> yemiş derler. Kardeşim buyur, sahne senin. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
dört beş yıldır falan yapıyorum abi.
dört beş yıldır.
dört buçuk yıldır falan bu, bu işin içindeyim abi.
dört buçuk yıldır bu işin içindeymiş. O döktüğümüz su kardeşim.
Aynen abi. Bu da pamuk yağı abi.
Pamuk yağı.
Aynen abi. Pamuk yağı.
Su döktü, pamuk yağı döktü. Arkadaşlar. Tantuniyi etten ayıran şey ne özellik? Mesela kavurmayla tantuninin farkı ne?
Lezzet abi.
Lezzet. O attığımız ne?
Sos pul biber abi.
Bu soslu biber.
Soslu toz, toz biber abi.
Soslu toz biber. Toz biberimizi attık arkadaşlar. Güzelce tantuni ile harmanladı kardeşim. E, dükkanımızı kaçta açıyoruz kardeşim?
On, sabah on buçukta, gece sabah dörtte kapanıyor.
Sabah on buçukta açıyor. Gece sabah dört buçukta kapatıyor.
Kapatıyoruz.
Yani on altı on yedi saat açık duruyor.
Evet.
E, tantuni fiyat
Ee, tavuk otuz, et kırk.
tavuk otuz, et kırk T L arkadaşlar.
Çift lavaş yapıyorum.
Çift lavaş yap. Aynen kardeşim. Şöyle çift lavaşa lavaşımızı yatırdı oraya. Oh, lavaşımız onun e, aromasını iyice aldı.
Güzel kızardı abi.
Onu da yapıyoruz aynı şekilde.
Aynı bu şekilde.
Güzel. Ondan sonra olsun olsun.
Soğan olsun mu abi? Soğan, domates.
Soğansız et yenir mi?
Yenmez.
Soğansız et yenmez.
En büyük özellik ne abi?
İsim ne kardeşim? İsim?
Mustafa.
Mustafa'm, dükkan tam nerede?
Ee, Şentepe son durakta.
Şentepe son durakta.
Dolmuş duraklarının tam karşısında.
Çeri
Çeri tantuni.
Çeri tantuni. Şöyle. Kaç gram giriyor ortalama tahmini?
yüz gram falan.
yüz gram.
Aynen.
O ne kardeşim? Tuz.
Tuz.
Tuzumuz.
Pul biber.
Pul biber. Şöyle.
Bu şekilde geri sarıyoruz tekrardan.
Öyle de poşetimize koyuyoruz.
Şöyle poşete tekrardan koyuyoruz.
Pamuk yağı. Pamuk yağı dikkatimi çekti. Alalım biz abi, gel. Şöyle de güzel bir yere oturalım. Şöyle de limonumuz var. Evet kardeşler, şimdi de sıra tantuniyi yemeye geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dört tane
Oh, yoğun bir kokusu var.
Evet. Bunda çift var.
Çok sıcak. Biraz tuz atalım. Benim tuz. Tuzu birazcık çok seviyorum. Kötü bir şey ama. Evet arkadaşlar. on numara. Çok yoğun bir sos aroması var. Bir de limon sıkalım bakalım içine. Ete limon. Bakalım. Sanki limonlu bir tık daha güzel oldu gibi. Niye acaba? Çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Yani kavurmadan daha güzel. Açık ara önde kavurmadan. Zaten kavurmayla aynı şey ama sosları farklı. Zaten ben çok beğendim. Ekmek çift lavaşlı yaptırdık. Çünkü tek lavaş sosa bandırıldığı için birazcık şey olabilirdi. Yani iki lavaş olması daha güzel. Biz bir YouTube gelelim arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, son lokmamızı da alalım.
Ben beğendim, on numaraydı arkadaşlar. Güzeldi yani. Böylelikle sizin de tantuni isteğinizi yerinize getirmiş olduk. Başka nerelere gitmek istiyor, e, nerelerde bizi görmek istiyorsanız yorum atın. İşte burada şunu ye diye biz de sizler için yapalım. Şöyle de bir planım var. Ankara'da oturan takipçilerimle bir gün geçirmek diye. Çok yakın zamanda bunu da yapacağız sizlerle inşallah. Kanalımız büyüdükçe Türkiye'deki gezilmedik yer, gitmedik lokanta, sokak lezzeti, tablacı hiçbir yere koymayacağız. Like atıp bir abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.